Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yarın ayın 1'i. Kanalımızda her ayın 1'i ile 10 arası isme kazıma yapıyoruz arkadaşlar. Büyük ikramiye ve diğer ikramiyeler çıkarsa belli bir miktarını ismini okuduğumuz arkadaşlarla paylaşıyoruz. Şimdi çok fazla bir kart kazımayacağız bu ay. Ama elimde var arkadaşlar. <clears throat> Süper Altın'ın yenisi çıktı. 50 TL. Bunu bir arkadaşa kazıyoruz arkadaşlar. Tek arkadaşa. Burada 5000 lira ve 40.000 lira arasındaki ikramiyelerin %10'unu paylaşıyoruz. İsmine kazıdığımız arkadaşla. 4 milyon çıkarsa 500 bin TL. Vergi kesiyorlar. Vergi kesilen hangi ikramiye olursa o oranda vergi keseceğiz. 50'ye katlamız var. Bunu kazımıyoruz. Zaten kalkıyor. 30'a katla zaten kalktı. Süper altın eskisi kalktı. Elmas yedili kalktı. Altın gol kalktı. Eski milyonerler kalktı. Her yönden her yöndeni kazımayacağız. Mega altın. Bunu 4 arkadaşa kazıyacağız. Eğer 12 milyonu bulursak 750 bin liradan 3 milyon TL 4 arkadaşla paylaşacağız. En düşük ikramiyemiz 20 bin lira. 20 bin lira eğer çıkarsa 2000 TL'sini 4 arkadaşla paylaşacağız. Bunu kazıyacağız. Eski mega altınımız var. Çifte şansımız var. Bunları kazımıyoruz. 1 milyar ödül yağmuru. Yenisi. Bu kartımızı yine 4 arkadaşa kazıyacağız. 800 bin TL. 4 arkadaşla paylaştığımızda 3 milyon 200 bin TL. Yine en düşük ikramiyemiz 50 bin TL'den başlıyor. %10'unu paylaşacağız 4 arkadaşla. Bu eski. Bu kartımızı 5 arkadaşla paylaşacağız. Kazıyacağız. Büyük ikramiyesi 20 milyon. Bunu birer milyondan 5 milyon 5 arkadaşa kazıyacağız. En düşük ikramiyesi 100 bin TL. Eğer 100 bin TL'yi bulursak 5 arkadaşla 100 bin TL'nin 10 bin TL'sini paylaşacağız. Bu eskidi artık, bu da kazımıyoruz. Kral tacı. Bunu 7 arkadaşa kazıyoruz.
40 milyon büyük ikramiyesi. Eğer bulursak 7 arkadaşla birer milyondan 7 milyon TL paylaşacağız. En düşük ikramiyesi yine 50.000 TL. 50.000 TL ve 2 milyon TL arası arkadaşlar %10'unu paylaşıyoruz. 7 arkadaşla paylaşacağız. Şimdi bugün şu eskilerden şunu kazıyalım. <clears throat> Yenilerden şunu kazıyalım. Bir tane şunu kazıyalım. Bir tane çifte şans kazıyalım. Mega'nın eskisini de kazıyalım. Kaç para etti? 250, 300, 500, 700. Başka ne kazıyalım? Bir tane de elmas yedili kazıyalım. Bugün 750 liralık kart kazıyacağız arkadaşlar. Bunları kazıyoruz. Arkadaşlar yorum bölümüne isim, soyisim, hangi kartı kazımamı istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben de kazıyorum. Her gün istekte bulunabilirsiniz. İstekte bulundunuz. Kazıdım. Tekrar istekte bulunabilirsiniz. Bazı kartlarımız var. 5 arkadaşa, 7 arkadaşa kazıyoruz. 3 arkadaş istemiş. Bazen kazıyamayabiliyoruz. İkinci güne sarkabiliyor. O olabiliyor sadece. Evet. Süper altının yenisini kazıyoruz. Bakalım. İkramiye çıkacak mı bundan? 40.000 150, 250 100 5000 250 5000 50 40.000. Süper altın boş. Daha yeni çıkacak kartlar var. Eğer yetişirse onları da kazırız. İlk sıra, ikinci sıra boş. 2 yedili. 3 tane iki katı çıktı. Burada da 2 yedili. 50'den 100 lira. Bu kartımızdan 100 lira çıktı.
6, 10, 11, 1, 4, 29, 18, 25, 27, 26, 5, 4 6'nın arası. 13, 19, bir 19 daha, 27, 2, 9, 6 çıktı. 200 lira. 23, 7, 21, 17, 20, 1, 1 de var. 200 de buradan 400. 16, 12. Bonuslar aşağıda ikramiye çıkınca yukarıda çıkmıyor. Evet, bu kartımızdan da 400 lira çıktı. Yeni megalar eski megalardan daha beter. Bakalım ikramiye bulabilecek miyiz? 30, 33, 2, 18, 26, 32, 1, 13. Rakamlar da çok kötü. Küçük. 10, 21, 17, 8, 15, 29, 3, 23, 21, 6, 39, 16, 11, 37, 38, 28, 36, 9, 31, 14.
5 20 36. 20'de 36'da yok. Yeni mega altın boş çıktı. Evet, hemen çıktı. Hemen kaldırdılar. Çifte şansı. 21, 39, 43, 11, 15, 14. Kaç para? 300 lira. Muhtemelen çıkar düşüncesindeyim ama 32, 31, 27, 34, 1, 42, 40, 5, 36, 18. Evet, bir tane daha çıktı 300. 2, 29, 10, 8, 13. Evet, 300 lira buradan çıktı. 41, 17, 25, 44, 19, 26. Buradan da 300 lira çıktı arkadaşlar. 200'lük elmas. Eskiler çok kötüydü. Bakalım yeniler nasıl olacak. 1, 24, 27. Çok koyu, zor görüyoruz. 42, 66. 68'miş. 11, 13. 13'ü göremedik.
Burada. 29 56. 29. Evet, 56 buradan çıktı. 250 lira. Zaten bir aşağıda ikramiye çıkınca başka sadece belki büyük ikramiye çıkar. Eğer çıkarsa söylerim arkadaşlar. Şimdi 750 liralık kart kazıdık arkadaşlar. 250 lira buradan çıktı. 50 lira buradan çıktı. 300. 300 buradan çıktı. 600. 400 de buradan çıktı. 1000. 250 lira kar ettik arkadaşlar. Yorum bölümüne isim, soyisim mutlaka yazıyoruz arkadaşlar. Çünkü isimler aynı oluyor. Karıştırıyoruz. Yarın bir gün ola ki bir şey olur. Karışmasın. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.